Evet, süre işliyor bu arada. Nereye giriyorsun?
Ben klozeti yapıyorum Kadir.
Hadi buyur hemen.
Sen oraya gir, sonra ben bura.
Fatma Hanım, son dakikalarınız. Ne hissediyorsunuz?
Ne hissediyorum?
Hadi.
Zamanımı iyi kullandığımı düşünüyorum.
Başardın, başardın.
Ah, kuzenim Firdevs dedi ki sen o klozetin içine giremezsin.
Vay Firdevs, sana kalmış Firdevs.
Büşra da aynı şekilde abla hayatta yapamazsın.
Aa, onlar da seni tanıyamamışlar.
Evet.
Bu arada ben şeyi unuttum. Bizim setimizde kameramancımız Eraycığımız dün nişanlandı. Buradan ona ve sevgilisi, aman artık nişanlısı oldu, Sefa Nur'a çok çok selamlar, sevgiler. Kendisi burada Bursa'da hemşire. Temizlik Benim İşim ekibi olarak kutluyoruz kendilerini. Evet Eraycığım, artık aylık ev kirası, doğalgaz faturası. Öyle set çıkışı parayı maaşı aldım. Şurada burada yedim yok. Kendi kendine kaşındın, haydi hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Darısı diğer bekarların başına.
Fatma 20 dakikada girmişse o banyoya bence temizlemesi lazım ama ben Fatma'dan beklemiyorum. Çünkü gerçekten eli yavaş geldi.
Kız hadi hadi. Ay anam, au, gözüme gitti.
Ay! Ay inanmıyorum.
Fıskiye vurdu birden gözüme. Suyu kapat kız, koptu. Gözüme gitti su.
Her zaman olduğu gibi yine tuttuğun elinde kaldı.
Gözümün içine birden geldi.
Dur gözünü silelim.
Banyo dolabında çamaşırlar vardı. Çok kir yoktu. Hafif böyle kıl tüyü vardı. Parlatmasını bekliyorum ondan. Kesinlikle kireç lekesi görmek istemiyorum. Hiç sevmediğim bir şey.
Oh hele dadaş hoş musan, dolu musan boş musan, ayakların yan basın, yoksa sen serhoş musan? Şu derenin uzunu kıramadım bozunu. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Hele bunlara vur, tası ver. Of gözüm yandı kız.
Son 8.
Son 8 mi? Tamam, su tutacağım.
Şey ver, kız bunun gideri esnaf mı yok ha, oradaymış. Tabure ver, bir şey ver ben.
Bunlar gerçekten çıkmıyor. Bu şey olmuş herhalde, bir şey yapıştırmışlar.
Çabuk Fatma sen gel buraya, şu yılanın yerini bir çek bakayım. O elindeki hortumu bırak. Sen bak Fatma yine çıkarttın, gördün?
Ya jiletle ben uğraşmak istemedim.
Son 10 saniye.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şurası.
Fatma suyu kapat. Evet. Haftanın ilk gün temizliğini bitirdik. Fatma'nın eline koluna sağlık. Ve şimdi haftanın ilk finaline gidiyoruz. Hazır mısın Fatma?
Hazırım.
Hadi bakalım rakiplerin karşısında neler yaşayacağız. Yürü.
Bilemeyeceğim artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.